Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün mustrol Gaming kanalında yeni bir video ile yine karşınızdayız. Yapılması en basit ve en çok izlenen şeyi yapacağız. Gülmeme challenge çekeceğiz. Burada e, en zor olarak Tayfun Yılmaz'ın Vine'larını izleyeceğiz. Bildiğiniz üzere <laughs> benim hissettiğim en komik olarak Vine'cı e, Tayfun Yılmaz. O yüzden direkt en zordan başladım. Sizin de görüşleriniz varsa aşağıda yorum olarak belirtirsiniz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi suyu aldıktan sonra başlatacağım videoyu. <laughs> Eğer üç hakkım olacak şöyle, hani mimikler falan sıkıntı yok. Gülüp suyu dökersem en sonunda acı biber yiyeceğim. Hmm. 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 Hmm.
Frodo! Anam! Yusuf nerede lan? Başlayacağım Yusuf'a ya, gece gece ödümü koparttın. Aha! Bak bakayım üstünde bir şey yazıyor mu? Bir şey yok. Ee, aha bir şey gördüm. Bunu yazan Tosun, okuyana kosun yazıyor ya la burada. Taşak mı geçiyorlar? İnanmıyorsan kendin bak. Gücümü hafife alıyorsun Obi-Wan. Neyin gücü lan manyak? Karanlık tarafın gücü. La oğlum karanlık işleri bırak bak, gel aydınlık tarafa, bizde karı kız ortam var, içki var, her şey var. Gelmem. O zaman kusura bakma, bu kılıcı sana sokacağım. Kılıç efekti. Pikin. Ha bizim komşumuz oluyordu, kendisi komşumuz oluyor. Bundan çıkmış yan. Sahip çıkın dedi, dedeciğim. Lan bir cigaranı alıyorum, hakkını helal et. Etmiyorum amına koyayım. Etme. Etme sen etme. Siktir. İbna. Ne vuruyorsun oğuz? Konuşma lan. Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, acıdan getirdi. Saygı duy biraz oç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu, Allahu Ekber. O ne lan? Oh ana. Allah belanı belim. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan oç. İyi misin Harry? Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmasanız. Son gül olsun. Şarkı söylemos. Fiu. Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan.
Zaferinden bahsediyorsun.
Bu Vampir filminde oynamıyor muydu lan? Yok lan o geçen sene de oğlum sevdiği kızı emekledi diye setten atmışlar bunu. Ay ne güzel müzik değil mi? Nesi güzel be, kulağıma asa sokuyorlar şu an. Ay bir şey de beğen be. Beğenmiyorum zorlama benenna. Frodo ne oldu sana Frodo? Uyan Frodo, ne oldu Frodo? Çarpıldın deme sonunda Allah'ın belası. Ben sana dedim ama oynama yüzükle dedim. Dinlemedin beni. Allah'ın abasası seni. Frodo iyi misin? O geliyor. He? Son gol. Ee, son gol! Kaçın lan, son gol geliyor, kaçın!
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
Sesini siker! Aram geliyor ara. Hey come here. You wanna fight?
<laughs> Sesini sikeyim diye bağırıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi gülmemek elde değil. Çok zor ya. Adamın yaptıkları cidden komiğine gidiyor insan. <laughs> Ağzım uyuştu. Ağzım böyle içinde alev oluştu neredeyse. Neyse, iki hakkımız kaldı. Hadi devam edelim.
Come here you bitch ass motherfucker. Yo M C Monkey. What up bitch? Come on man. Yeah. Give me five. Put your hands up. Yeah.
Vallahi acayip tutulmuşsun. Herkes seyrediyor. Her yerden seni konuşuyorlar.
Aldığım bu ödülü Songül'e bağışlamak istiyorum. Songül is my life. Songül is my nigga. Man who candy shop Songül. Songül mükemmel bir ses. Don't believe me, just watch Songül. Ayrılmak istiyorum. Ne diyorsun kız sen? Bıktım senin kırbacından artık. Bak ağzına kırbaç vururum. Al işte yine aynı şeyi yapıyorsun. Niye yapıyorum? E kırbaç diyorsun. Ne diyeyim? Mehmut mu diyeyim? Bir daha ayrılalım dersin, totona şaplan yersin. Bu halde senin burnun neden yok? Yeter be! Ne burunmuş arkadaş, ben çok mu mutluyum? Vallahi efendim hiç eksikliğini hissettirmiyoruz maşallah. Tamam burnum olmayabilir ama işte Johnny Sins'e benziyorum, o bana yetiyor. Burun farkıyla o önde ama. <laughs> Allah'ım beni de gör artık ne olursun. Kurban olduğum abi yardımcı ol, bıktım bu hayattan ya Rab. Frodo beni duyuyor mu? Anam. Anama sövdü. Allah'ını seversen bir yardım et ya. Ne yapayım lan, kaç kere dedim size. Çallara işemeyin diye. Ne oluyor lan? Çarpılıyor. Abi bu vücudu nasıl yaptın ya, bir anlatıver ya. Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce üç tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra yaprak yiyeceğim. Bol bol yaprak yiyeceğim. Ondan sonra sahile inip karı kız keseceğim. Ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Döven mi seni? Voldi bugün bankaya gittim, gene bizim paralar yatmamış. Ne iş? He bu ay öyle bir şey oldu ama önümüzdeki ay iki maaş birden yatıracağım ben, merak etmeyin siz. Geçen gün Harry Potter'lar konuşurken duydum. Burun estetiği için para biriktiriyormuşsun. O yüzden mi bizim paraları yatırmadın lan burunsuz piç? Sen kime piç diyorsun lan sokuk?
My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive. I am the Flash.
And action. Şşt lan sıkıldım oğlum, müzik açın lan. Müslüm yok mu Müslüm? Müslüm yok. İbo var yersen. Tamam lan, iki bir şey istedik amına. Efendim bütün dünyasının ırkçı olduğunuzu konuşuyor. Ben mi ırkçıymışım? Külliyen yalan. Her duyduğunuza inanmayın siz de. Ben sadece Yahudileri sevmiyorum. İşte buna ırkçılık deniyor efendim. Meselası ki ben pırasa da sevmiyorum. O da mı ırkçılık? Bir, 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 aman niye? Aa, aa.
Bir dakika, suyu yenilemem lazım. Ay. Cidden zor ya. Cidden zor.
Biliydim ben olacağım. Aha. Ya iki dakika dur hey, nereye gidiyorsun? Bırakıyorum okulu ben, bıktım artık, gelmeyin peşimden yeter. Sokacağım seçilmiş kişisine de Voldemort'una da, ergenim oğlum ben, ergen. Meme görmek istiyorum ben, meme. Harry kafayı mı yedin acaba sen? Konuşma be. Zaten bir boka yaradığın yok, insan hayrına bilocam falan yapar, onu da yaptı yok.
Hı, ne kadar boktan insanlar. Hı, hepsi de çüküme benziyor. İh, bir de şuna bak. Ay tipine sıçayım senin. Ey Allah belanızı.
Ne yapıyorsun kız? Dışarıdayım, arkadaşlarla alem yapıyoruz. Ne alemi kız, neredesin sen? Nerede olduğunu söyle çabuk, ben de geleceğim oraya. Ha söyleyeyim de gel de kır başla değil mi? Bak nerede olduğunu söylersen üç hafta kırbaç yok. Söz. Tamam Taksim'deyim ben. Elf gözlerin neler görüyor Legolas? Vallahi çok acayip şeyler görüyorum. İnşallah korktuğum şey değildir. Ana orada orada bir şey var tepenin arkasında. Ee, ne ola ki?
Ne zaferinden bahsediyorsun sen?
Ee, sesini sike. Aha Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum lan, sıçılmış kışı. Selamun aleyküm, ben Malfoy. <laughs> Hı? Ne gülüyorsun lan sokuk? Ye, şu tipe bak, peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş. Sen ne bakıyorsun lan sıçılmış kişi? Gül bakayım nasıl gülüyor? Zaa! <laughs> Bir daha gül bakayım. Zaa!
I am your father.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla. Hey. Ah bu adam benim babam.
Ulan insan yapım aşamasındayken bir sorar, bu çocuk doğmak istiyor mu doğmak istemiyor mu diye. Siz beş dakikalık zevk alacağınız diye ben bu dünyanın bokunu kahrını çekmek zorunda mıydım? Bıktım. Geri sokun beni. Anne geri sok beni ne olur.
O üç beş jilet yarası, ela gözlü sevdiğimin hatırası. Çal keko çal.
Güç sizinle olsun, selamun aleyküm. Neredesin lan sen? Dışarıdaydım, ne oldu ki? Yine kılıçla oynuyordun değil mi lan? Evet, ne var? Kaç kere dedim lan sen oynama diye. Sana ne? Jedi olacağım ben gidip. Jedi oldu, o kılıcı bir tarafına soksunlar. Güç sana soksun baba, ömrümü yedin ya. <laughs> Pislik yapacağım.
Güç sana soksun ne abi? Güç sana soksun ne ya? Abi ya. Çene kemiklerim ağrıdı ya. Her yer battı zaten. Anasını satayım. Güç sana soksun diyor ya. Abi son hakkım ya. Oy çenem ağrıdı, cidden çenem ağrıdı. <laughs> Güç sana soksun baba diyor. <laughs> Neyse son hakkım. İnşallah <laughs> tamamlarız. Bu, bu gidişle zor gibi geliyor ama inşallah tamamlarım. <laughs> Acı biber yemek istemiyorum şu an.
Pandik. Lan. Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Evet biliyorum da bu nereden çıktı? Sen? Ben de seni seviyorum. Kırbacın üzerine yemin et. Hay senin kırbacına. Kırbacıma hakaret ettin. Neden? Üzüldün mü? Puh sana. Hocam ne oldu hocam? İyi misin hocam? Baksana bana. <laughs> Kaçın burada. Lan oğlum ne bakıyorsunuz sen çünkü görmüş gibi yardım etsenize lan. Kaçın buradan, o geliyor. Kim geliyor ya? Kim? Kim geliyor acaba? Anamı?
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete. Zaferinden bahsediyorsun sen savaşta aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman.
Kime gülüyor la bu, manyak mı acaba? Lan çocuğum manyak mısın lan? Kimsin? Hayda. Oğlumla aranız nasıl kızım de bakalım hele. Gayet güzel efendim, teşekkürler. Vallahi oğlum diye demiyorum, çok yakışıklı çocuk yaptım yani, değil mi? <laughs> Çok özendik bunu yaparken. Kalkak mı? Neden? Kırbaç saatim geldi. Lan oğlum beni dinle, az inat etme. Ya olmaz dedim ya, kaç kere söyleyeceğim. Lan oğlum bozduralım gitsin şu Yusuf. Gidiyorum ben kodumun manyağı. Hmm, Allah'ım belası cüce. Allah. Yılbaşı geldi, kırmızı donum yok daha. Don alacağım kendime, gel lan buraya. Lan bırak kodumu ruh. Şimdi de konuşma yapması için Bay Grey'i davet ediyorum. <laughs> Saat. Merhaba sevgili öğrenciler. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Hayat kırbaç gibidir. Ne kadar yakışıklı. Eyvallah. O benim sevgilim. Sürekli vurur. Kendinize vurdurmayın. Teşekkürler. Hadi gel yok edeceğiz yüzüğü. At şuraya da bitsin bu çile. Hı? Atsana lan. Yusuf, Yusuf. Hı? Atsana oğlum. Hı? Atmıyorum. <laughs> Amına kodumun oğlu. Boşuna mı savaş yaptık? Atsana şunu. Ne oldu lan? Hı, dün gece bir rüya gördüm. Hı, ne gördün? Hı, sen beni aldatıyordun. Kimle? Hı, hatırlamıyorum. E bir dakika, kırbaç var mıydı onu söyle. E, yok. He, lan tutuşunu yedi. Kırbaç yoksa o ben değilimdir ya. Tanımadın mı beni? Şimdi arkadaşlar iki üç an laf olmaz. Sonuçta biz de Rusya olarak boş değiliz yani. Misal kızlarımız e, ne bileyim yani at gibiler. Nükleer silah desem bizde. En büyük silahımız kızlarımız yani. Gene kızlara geldim ama konu kızlardan çıkmıyor fark ettiyseniz. Efendim Türklerin çok güzel bir müziği var, onu takayım mı? Tak. Tak dinleyelim. Komik ama biraz. Olsun güleriz. <laughs>
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor.
İnadına yapıyor. Ben biliyorum amına koyacağım. Ha, selamünaleyküm. Tamam ben ne yapacağımızı biliyorum. Adana. Adana'ya götüreceğiz Yusuf'u. Tanıdığım çok iyi bir kuyumcu var. Bir günde yok idi. Yusuf falan kalmaz. Adana olmaz. Trabzon'a gidecek. Lan kafayı mı yediniz amına? Trabzon nere, Adana nere? Orta dünya lan bura. Ben alıyorum yüzüğü. Arkadaşlar biz bu yüzüğü niye yok ediyoruz ki ya? Altın yükselmiş gidiyor. Bozduralım gitsin. Olmaz. Bu yüzük tehlikeli, yok edeceğiz. Ne biliyorsun? Nereden biliyorsun? Doğru diyor. Bu yüzük tehlike, yok edeceğiz. Oğlum malsınız lan.
Sokacağım yüzünüze ha. Ya Allah dış. Efendim müthiş bir plan yaptım. Eğer Türkiye ile savaşa girersek Adana Merkez diye bir yer var. Herkesi oraya atacağız. Herkes patlayacak orada. Türkiye'de Adana Merkez diye bir yer varmış. Herkes patlıyormuş. Doğru mu? Bir bak bakalım ona. Doğruysa dön bana. Adana. Hı hı. Doğru mu? E kazandık o zaman. Bütün abi sürekli karnım acıkıyor. Ne yapmam lazım? Basit oğlum, biraz az ye. Ulan savaşa gireceğiz bak, seni alsak Türkiye'ye. Tek başına atom bombası etkisi yaparsın. Bana bak biraz. Ne kadar fitim görüyorsun. Kız arkadaş istiyor. He? Kız arkadaş mı? <laughs> Göbeği içine çek. Göbeği içine çek. Bulursun o zaman. <laughs> Lan trek. İndir o silahı indir. Ananın catına vururum vallahi. Ver onu ver ver ver. Ver. He adam ol. Ne yapıyorsun la burada? Kızları daha mı kaldırdık? He? Cigara var mı? He? Aha bu var abi. O ne lan? Dildo mu lan? Ver bakayım. Alın bu da senin olsun. Ben gidiyorum. Önden ben gideceğim, siz arkadan geleceksiniz. Yalan, ben de gelmek istiyorum. Ben de geleceğim. Sen de mi geleceğim? Evet, evet. Konuşmayı bilmiyorum daha kodumun salağı. On the last episode of The Walking Dead. Derin zombiler geliyor, götümüzü yiyecekler. Ne yapayım la, geleyim mi oraya? He? Mazot bitiyor bu arada. Gel işte amcık. Zombiler geliyor diyor. He. Tamam geliyor. Bu ne yeri? Bilmiyorum, hediye galiba. Ya açsana. İnanmıyorum, Tofaş iki bin. Hem de tüplü. Kim gönderdi la bunu? Her bunu acilen bu bulmamız lazım. Bak Türklerin çok güzel bir sözü var. Eşeği sağlam kazığa bağla ki kazık eşeğe girmesin. Ne diyorsun be? Ben de bilmiyorum. Ben bu asayı alıyorum.
Unutma sen seçilmiş kişisin Harry. Anan da güzel kadındı. Bir göğüsleri vardı. Uuu.
Asayı götüne sokacağım ha.
Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses. Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle ol. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor.
Sana şiir yazdım yine. Vurur yüzü ifadesi. Kırbaç var yer misin? Bir tanesi.
Evet.
Verildi.
Selam. Sen kimsin? Edward ben, Hood'dan tanıştık ya. Senin adın neydi? Bella. Allah Bella'nı versin. <laughs> Espri miydi bu?
Evet. Bugün bu ülkede işsizlik sorunu var diyorlar. İşsizlik kadar tepenize taş düşsün. Allah'ın belaları. Genel açıyorum gitmiyorsunuz. Dönerci açıyorum beğenmiyorsunuz. E bok yiyin o zaman. Allah hepinizin belasını verecek. Nankör piçler. Sesini çıkartana zümsüğü vuracak.
Süleyman, yeni gelen dişi maymunları gördün mü lan? Ne? Dişi maymun mu gelmiş? <laughs> Allah! Akşama deprem var.
Ne yapıyorsun lan dört göz?
Hı? Bana mı diyorsun?
He sana diyorum ne yapıyorsun? Tipine sıçtı.
Anam gözüm. Bella, sana bir şey itiraf etmem lazım. Ben vampirim. Sigortan var mı? Önemli olan sigorta. He? Nasıl olmuş? Dedemi at ısırmış. Lan oğlum bu çekici nereden buldun amına koyayım ya? Koymuşum masanın üstüne çük gibi duruyor orada. <laughs> Babamdan yadigar. Babanın amına koyup kaldıracağım ben bunu ya. Hı?
Sana bir şey soracağım. Hı hı. Sor. Kan grubun ne? Yani sıfır R H negatif mi? Yoksa ne diyorsun lan sen? Seni emebilir miyim anan?
Bu yılki okul birincimiz Harry Potter.
Aha.
Vay, helal olsun dostum, adamsın lan my nigga.
Arap sakin ol. İnsanlar hükümetlerinden korkmamalı. Hükümetler insanlarından korkmalı.
Sen hiç biber gazı yedin mi?
Yo.
Ne konuşuyorsun o zaman tırrik?
Ulan bu ses ne be, uyutmadınız ya vallahi Allah. Allah, Allah. Bu ne lan? Uçuyorum ya lan ben. Kaptan. Selam. Mezuniyeti kutlu olsun. Sağ araba aldım.
Araba mı?
Evet.
Ne?
doksan iki model Şahin.
Ay biliyordum.
Tüplü. İşte lan koca Mehmet ne yiyorsun? Ver onu bana, ver ver ver. <laughs> Kaç yaşına gelmiş hala dondurma yalıyor. Ah bayağı güzelmiş. Sen başka şeyler yala.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldin sen de.
Ee, Call of Duty oyununda zombi öldürmek günah mıdır?
Yani şimdi senin beynindeki sıkıntı ben çözemem. Ama anana söyle, seni bir psikoloğa göndersin. Bir daha bu çocuğa mikrofon vermeyin ne olur.
Ben gidiyorum.
Gitme bir dakika.
Niye?
Sana şarkı yazdım.
Nasıl?
Hadi yine gel benim ol. Benim olmazsa kime vereceğim?
He? Thor bu ilişki nereye gidiyor ya? Ne olacağız biz?
Ne ne olacağız ya? Takılıyoruz işte.
Takılmak mı?
Ya senin aybaşın mı geldi?
Oruçlu musun?
He oruçluyum.
Ben de oruçluyum.
Allah kabul etsin. Çok zor ya.
Yo çok kolay. Sahurdan iftara kadar uyuyorum. <laughs> Hadi aç yeri. Açayım mı lan? Aç. Açayım mı? Yes.
Hadi bismillah. Ananın amına bu ne? Al şundan ye biraz. Annem göndermiş, köyden geldi.
Sen niye yemiyorsun?
Niyetliyim ben.
Hı?
Bir ay boyunca kırbaç yok yani.
Çok şükür. Harry kızlar banyosunda ikizlerken yakalandın, doğru mu?
Vallahi yalan. Hem bizim okulda güzel kız yok ki. Bir Hermione var da Kezban. Neredin lan sen?
Sıçtı.
Ne haber?
Hı?
Sen nesin lan? Cinim ben. Ulan bir felak. Ne diyorsun be? Felak okuyor. Allah kabul etsin. Hocaya sorduğu soruya bak ya. Beş vakit namazı akşam iki buçuk sabah iki buçuk olarak kılsak olur mu diye sordu ya.
E merak ettim.
Mal bu çocuk. Sana benim kobrayı göstereceğim şimdi. Kobralı mobralı konuşma lan. Asayı gözüne sokarım ha. Geliyor.
He?
Çıkaracağın yılanı sikeyim. Yapmıyorum lan.
Hiç yükümde değilsin.
Ne?
Yapmıyorum lan. Bokumu ye. Değilsin.
Ne?
Atek sarı sarı tekten sarısın.
Bakın o kadar laf ettim. Hala oy vermeyen olursa ebesini Yahudisini görür seçimden sonra ha. Güzel konuş.
İşim yok, gücüm yok. Sevgilim yok. <laughs> Para desen o da yok.
Vallahi kendimi öldüreceğim.
Oh. Abi çenem ağrıdı. Tamam mı? Çenem ağrıdı. Cidden dayanmak çok zor. Şöyle de büyüteyim. Dayanmak cidden çok zor abi. Harbi ağrıdı. <laughs> Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bence güzel geçti. <laughs> Cidden aşırı zor böyle şeylere dayanmak. Ve Tayfun Yılmaz olunca ayrı bir zor oluyor zaten. Ee, kazandığımı hissettim yani. Kazandım. Yani ödüllendireceğim kendimi. Artık su içmeyeceğim. Gideceğim başka meyve suyu içeceğim. Ee, kazandım. Birinci benim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.